Merhaba arkadaşlar, bugün YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, BİM'e gelen şöyle bir içeceği test edeceğiz. O zaman hadi başlayalım.
Bir.
Evet arkadaşlar, geldik. Şöyle açalım. Bu arada reklam olmasın.
Yakın çekim alıyoruz.
Şöyle.
Bu hiç deneyen var mı arkadaşlar aranızda? Deneyenler yoruma yazsın.
Çok pahalı arkadaşlar. 14,5 lira para verdim. Kapağını şöyle atıyoruz.
Sırf sizin için. Sırf sizin için arkadaşlar. Hadi.
Test edelim. Çok güzel lan. Oha.
Göstersene şuradan. Bakın böyle bir şey.
Arkadaşlar alın. Gerçekten diyorum alın.
Güzel bakayım.
Ama içindeki tohumları böyle yiyince
Kameramı versene. Hadi bir yudum daha. Yan çekim al. Yan çekim daha güzel görünüyor. Nasıl? Tadı neye benziyor?
kameramanımıza da verelim. Tadı bilmiyorum. Ananasın böyle yersin ya.
Hı hı.
Sonra böyle bir suyu kalır.
Aynen.
Tabakta böyle. Onu sonra içersin. Kameraman da verin. Aç. Kameramanın dişleri sarı olduğu için çekmedik arkadaşlar.
Ha bunun tadı ananasa benziyor.
Aynen zaten içinde ananas.
Ama içinde mango ve şey var. Ananas mı var?
Arkadaşlar alın. Kamera yamuk tutma. Alın. Çok güzel bir içecek.
Bir daha aç bakayım şöyle yan çekim var.
<laughs> Reklam olmasın diye şeyini çıkarttık.
<laughs> Videoya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Umut ne ara bir şey yapıyorum. Yan çekim, yan çekim, yan çekim.
Ne yapayım?
Yavaş ASMR. Arkadaşlar ASMR gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına 10 like gelsin hadi.
Yok, online çok şey olur.
5.
5.
ASMR. İçlik ASMR yaparız. Performans ASMR. Buz ASMR. Oh. Dibinde iç. Oraya iç oğlum.
Evet arkadaşlar.
Yazık. O da yazık. Onu da iç.
Böyledir. Sonra bunu geliyoruz. Gel. Şimdi boş şişeyi kapağını ben attım. Suluk olarak da kullanabilirsin.
Bence suluk olarak kullan onu.
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Çok suluk olarak.
Yeni kapağını almaya.
Ha?
Kapağını almaya mı gidiyoruz?
Bekle gel. Video olsun olsun diye var ya.
Düşürdüm lan.
Kapağında şey kalmış.
Nereye gidiyoruz?
Çöpe atacağız.
Suluk olarak kullanmayacağım ben.
Kapağını attım o.
Geri al.
Ben daha başka bir tane. Arkadaşlar bunun bir sürü çeşitleri vardı. Yani öbür çeşitlerini de denemek Demek diyorum ya.
İçmek.
İçmek istiyorsun. İçmemi istiyorsanız bu videoya 5 like gelsin.
İçmek istiyorsanız. Arkadaşlar ben bunun şeyli içmiştim, orman meyvesini, ama çok yani biraz güzeldi ama o kadar da beğenmemiştim ben.
Ya şuna bakın ya.
Arkadaşlar yazık, yemin ediyorum ya. Hani sokak hayvanlarımıza falan yazık. Gerçekten çok. Yani sokak hayvanlarımız belki bunu içinde yemek olduğu düşünüp aralarına girip böyle sakatlanamam. Mesela benim bir tane kedim vardı arkadaşlar. Bizim. O kedi mesela bunun arasında yemek var sandı herhalde. Buraya girdi. Bacağını sakatladı. Şu an işte onu bacağına sargı aldık. İlaç falan verdik şu an.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musun? Kedi şu araya girdi. Yani nereden biliyorsunuz derseniz biz şuradan geliyorduk. İşte oradan gelirken gördük bu bizim kedim falan diye. Emin olamadık ama biz yani şüphelenmedik. Kedi buradan gir diyordu. Sonra bir tane kedi buradan çıkıp şuranın üstüne gel bir.
Böyle bir yer arkadaşlar.
Şuranın üstüne buradan zıplıyor. Bu da böyle şey yapıyor. Ne diyeyim şimdi, kayıyor ve kedinin ayağına düşüyor arkadaşlar. Yani bunu şöyle alıp
Evet. Arkadaşlar eğer bu videoya her bir like kediye her bir geçmiş olsun olacak arkadaşlar.
şöyle koyarsanız. Aynen yorumlarda.
Like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu video buraya kadardı. Bu videoya like ve abone olursanız, like atıp abone olursanız başka içecekleri de test ederiz arkadaşlar. Hadi görüşürüz.